Arkadaşlar burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altında. Arkadaşlar bugün salı. Arkadaşlar e, Dagi son destek noktasındayız arkadaşlar. Eğer yarın hisse artı olmazsa arkadaşlar hisse mal hisse çok düşecek arkadaşlar. E, mal mal arkadaşlar toplanması lazım arkadaşlar. Ne zaman toplanır, ne, nereden döner şimdi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar grafiği boş verdim artık. Şimdi arkadaşlar bunu R S I'den takip edeceksiniz. Burayı kaybedersek arkadaşlar otuz yediye kadar bir daha destek yok. Tamam mı arkadaşlar? Son destek noktası. Son destek noktası. Son destek noktası. Bir ihtimal daha var arkadaşlar. Yarın arkadaşlar şu hareketi de yapma ihtimali var. Onu da yapmazsak bu iş bitti arkadaşlar. Eğer yarın arkadaşlar şöyle aşağıya inip şöyle kafasını yukarı kaldırmazsa yarın çarşamba, çarşamba günü eğer R S I bu hareketi yapıp grafik fiyatla birlikte yükselmez arkadaşlar otuz yedi. Net otuz yedi. R S I otuz yediye kadar geri çekilme olur. Fiyat nereye kadar gelir artık bilmiyorum. Onu, onu takip etmek lazım. Görmüş olduğunuz gibi destek noktaları yeşil olan seksen beşte bir desteği var. Sonra doksan üçte var şu an. Orası zaten taban olduğu için gelemiyor. Dediğim gibi yarın R S I'da bu hareketi de göremezsek aşağıdaki otuz yedi bölgesi beklenir arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil de sohbet niteliğindedir.